FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz gençler. Bu bölümde yeryüzünde hareket konusu olan atışları işleyeceğiz beraber. Temel kavram sorularıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitaplarındaki soruları çözeceğim size ve bu örneklerden yola çıkarak da konunun daha iyi anlaşılması için temel kavramların öğrenmesi yönünde gerekli çalışmaları hep beraber yapacağız. Şimdi gençler, burada bizim için önemli olan hareketin nasıl bir hareket olduğunu tanımlamak, hangi ivmeyle hareket ettiğini ve buradaki hızların nasıl değiştiğini, yolun nasıl değiştiğini anlamamız gerekiyor. Yeryüzünde hareketin ilk konusu olan serbest düşme hareketini iyi kavramanız lazım. Eğer iyi kavrayamazsanız bundan sonra gelecek olan soru tiplerinde çok rahat bir şekilde çözemezsiniz. O zaman hadi hazırsanız başlayalım. Olaya bakmadan önce, yani soruyu çözmeden önce bir temel kavramları üzerinden bir geçelim. Şimdi bir cisim belli bir yükseklikten serbest bırakılınca ağırlığından dolayı ne yapacaktır? Yer çekimi, gravity dediğimiz yer çekimi kendisini aşağı doğru çekecektir. Peki bu ne yaptı? Buradaki ilk hızı 0 ise buradan buraya gelirken belli bir hız değerine çarpacak. İşte ne kadar yükseklikse ona göre hızlanacak. Peki bu hızlanmanın arasında nasıl bir ilişki var? Hızının her saniyede ivmeli bir hareket yapacağı için y'yi ben 10 metre bölü saniye kare olarak alırsam her aralıkta hızının onar onar artması gerekiyor. Peki onar onar artarsa eğer bu cismin alacağı yollara baktığınızda mesela 0 ile 5 arasında 5 metrelik yol alırken 5 ile 20 arasında ise 15 metre yol alıyor. O zaman bakın bir dizilim meydana geldi. Şu şekilde bir grafik çizerim. VT grafiği olur. İşte bu VT grafiğinin altındaki alan, yani birinci saniyede 10, ikinci saniyede 20 diye devam eden hareketi incelediğimizde bu hareketin temel noktasında 5 metre, 15 metre, 25 metre diye gidiyor. Yani H, 3H, 5H dizilimi gerekir. İşte siz bu dizilimi iyi eğer kavrarsanız oran sorularında yerden kaç metre yüksekliktedir t saniye sonra gibi soru tiplerini çok rahat bir şekilde çözeceksiniz. Ve bunların formüllerine baktığımız zaman ivmeli hareket konusundaki formüllerin hepsi aynıdır. Ama tek farkı ne var? İşte orada A yerine G yazacağız. H yani Y yerine yatayda hareket ettiği için orada X yazıyorduk pardon. Burada da H yazacaksın. Sonuçta bütün denklemler hepsi aynı. Ama biz fazla denklem kullanmadan İşte bu temel oranları bilirsek eğer H, 3H, 5H, işte 5, 15, 25, 35 dizilimini iyi bilirseniz zaten bu soruları çok rahat bir şekilde çözeceksiniz. Şimdi geldik gençler. Ali evinin balkonunda elinde basketbol topu ile durmaktadır. Dışarıda ise Ahmet bir süre sonra Ali topu serbest düşmeye bırakır. Ahmet topu 45 metrelik yükseklikten bıraktıktan sonra kaç saniye sonra topu yakaladığını hesaplayınız. Ve bir de bize ne diyor? Yere düşme hızını. Şimdi gençler burası eğer 45 metre ise formülden gidersem H eşittir 5T kare. Hocam 5T kareyi nereden buldun? Gençler şuraya G eşittir 10 yazarsam bunun karşılığı ne olacaktır? 5T kare olarak geçecektir. Peki benim 5T kare yazdığım yerde yüksekliğimiz 45 metre ise 5 çarpı t'nin karesinden t eşittir 3 saniye olarak bulurum. Buradan aşağıya doğru düştüğü zaman her saniyede hızını onun katları şeklinde arttıracağı için ne oldu? Buradaki hızı da çarpma esnasında 30 metre bölü saniye olur. Peki biz şu dizilimi kullansaydık nasıl yapacaktık? Hareket süresi 3 saniye sürmesi için bakın ne oldu? 45 metre. 45 metre kaç saniyede geliyor? 3 saniyede. Peki 3 saniyedeki karşılığı ise 30 metre bölü saniyedir. Evet gençler, şimdi kendimizi deneyelim bölümüne geldik. Şimdi kendimizi deneyelim bölümündeki iki tane soruyu burada videoyu durdurun ve çözün. Daha sonra da çözümüne bakın. Doğru çözmüş müsünüz? Şimdi çözdüğünüzü kabul ediyorum. 80 metre yükseklikten bırakılan bir yardım kolisi serbest bırakılıyor. Yardım kolisi kaç saniyede ve hangi hızla düşecek? Geldik. 80 eşittir 5 çarpı t'nin karesinden t eşittir 4 saniye olarak bulacaksınız. Ve hızını bize soruyorsa V eşittir G çarpı T'den yerçekimi ivmesi 10 çarpı 4, o da 40 metre bölü saniye olarak bulunur. Şimdi geldik ikinci soruda. Uçurumun kenarında bir taş serbest düşmeye bırakılıyor. Taş yere 10 saniyede düşüyor. Uçurumun yüksekliğini ve taşın yere çarpma hızını bulunuz. Şimdi uçurumun yüksekliğini bulmak mı istiyorum? 10 saniyede mi düşmüş? O zaman H eşittir 5 çarpı T'nin karesi. 5 çarpı 10'un karesi de 100 yaptığı için 500 metre.
Peki yere çarpma hızını V eşittir. Ne yaptık? Her saniyede hızını 10-10 arttıracağı için G çarpı T. Peki ben buradan ne yapacağım? 10 çarpı 10'dan hızımız ne oldu? 100 metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Şimdi değerlendirme soruları dediğimiz bir kısım var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ünite sonu değerlendirme sorularını aldım. Burada size çözeceğim. Serbest düşmeye bırakılan iki cisim yere 10 metre bölü saniye ve 25 metre bölü saniye hızla düşüyor. Cisimlerin bırakıldığı yüksekliklerin oranı kaçtır? Şimdi gençler burada bir tane çizdik ve birinin yere çarpma hızını 10 metre bölü saniye yaptım. Diğerini ise biraz daha yüksekten bıraktık. Bunun da yere çarpma hızının 25 metre bölü saniye oldu. Her saniyede ivmemiz 10 olduğuna göre bu 1 saniye sürecek. Bunun da ne oldu? 2,5 saniye sürmesi lazım. Şimdi yükseklikler oranını bana sormuş. H1 bölü H2. 5 yine her ikisinde de aynı olacak. Yerçekimi ivmesi. Burası 1'in karesi. Diğeri ise 6,75 yapar. O da 100 bölü 675. Gerekli sadeleştirmeleri kendiniz yaparsınız. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru atılan bir cisim iki tane serbest düşme hareketinin birleşimidir. Şimdi cisim eğer buradan buraya düşseydi 40 metre bölü saniye ile çarpıyorsa 4 saniyede yere düşecekti. Eğer diğer türlünü alırsam eğer, yani buradan da buraya 4 saniye. O zaman bunun toplam T uçuşu 8 saniyedir. Şimdi harekete başlayan cisimler aynı anda yere düşüyorsa, peki ben o zaman hemen başladım. Bu cismin H2 için sadece 4 saniyesini, bakın bu T uçuştur. 4 saniyede çıktı, tekrar 4 saniyede indi. Peki ben buradan devam edelim. H1 için 5 çarpı T'nin karesinden 5 çarpı 8'in karesini aldım. Burası için yazarsak 5 çarpı 4'ün karesi oldu. H1 bölü H2 oranını yazdığımız zaman 5'ler zaten ortak olduğu için gidecek. 8'in karesi 64, 4'ün karesi ise 16. Bu cevap da 4 olarak bulacağız. Yalnız tekrar hatırlatayım. Bakın burada yukarıya doğru giderken 4 saniyede çıkacak. Çünkü hızını her saniyede 10-10 azaltıyor. Tekrar döndü geldiğinde de 10-10 arttıracak ve yine 40 ile çarpacak. O zaman H2 yüksekliğini 8 almıyoruz. 8 uçuş süresidir. H2 ise 5 çarpı 4'ün karesi. 5'i zaten önceki şeyde anlattım size. O zaman da ne yapmış olduk? İkisi arasındaki oranın 4 olduğunu bulmuş oluruz.
Aşağı yönde düşey atış hareketimiz var. 20 ile atılmış. Şimdi burada yine serbest düşme hareketidir. Bakın hareket sanki buradan başlıyor. 0, 10, 20. Bak dizilimi buradan devam ettiriyorum. 6 saniye sonra yere düştüğüne göre binanın yerden yüksekliğini bulunuz. Şimdi gençler eğer serbest düşme olsaydı formülümüz H eşittir 1 bölü 2 G çarpı T'nin karesiydi. İlk hızı olduğundan dolayı formüle neyi ekliyorum? V0T artı 1 bölü 2 GT kare. Bu nedir? İlk hızı olup ivmeli hareket yapan cismin almış olduğu yol sorularını bize sordukları zaman işte bu formülü kullanıyorduk. Peki V0 yerine ne yazdım? 20 çarpı kaç saniye sürmüş hareketimiz? 6 artı 5 çarpı 6'nın karesi, o da eşittir 120 artı 5 çarpı 36. Burası da 180 yapar. O zaman bunun yerden yüksekliği 300 metre olarak bulmuş oluruz. 60 metre bölü saniye hızla yukarıya doğru fırlatılan cisim 8 saniye sonra yerden yüksekliği kaçtır? Şimdi bir formülle yapabilirsiniz. Şimdi formülümüz nedir? H eşittir V0T eksi 1 bölü 2 GT karedir. Neden 1 bölü 2 GT kare yazdım? Çünkü hani yukarı doğru çıkacak ve eksi işareti atmamın da sebebi ne yaptı? Burada yavaşladığı için. Hocam burada yavaşlıyor ama buradan tekrar hızlandı. Hayır efendim. İlk başlangıç anında yavaşlayan bir hareket yörüngesi çizdiğinden dolayı yazdım. O zaman başladım hemen. 60 yazdık çarpı 8 eksi 5 çarpı 8'in karesi 64 yapar. Burası 6 kere 8 48, 480 eksi 320 yaptı. O zaman ne bulmuş olduk? Burayı 160 metre olarak bulmuş. Peki formülsüz yapsaydım, bakın gençler bu cisim şuradan başlasın hareketine, yukarıya doğru çıkacak, tekrar geri döndü. 60 ile atıldığı için çıkışı 6 saniyede yapacak. 6 saniyede yaptı. İnişi de 6 saniye. Hareket süresi 12 saniye. 6'sını burada kullanacak, 6'sını burada. Peki geldik. En tepe noktasındayım. Peki döndüm. Ne oldu? 7. saniye. Geldim. 8. saniyede de burada olacağım. O zaman dizilimi yapalım. 5, 15, 25, 35, 45 ve 55. Bakın gençler, hızı yazarsak eğer 50 mi? Bir öncesini eksi 5 yazacağım. 45 metredir. Bir sonrasını da artı 5 yazacağım. 55 metredir. Şimdi 60 ile çarpmışsa yine yani 60 ile atılmışsa eğer tekrar 60 ile çarpacak. O zaman ben buraya 55 yazmam lazım. İşte şuradaki 8'den sonraki bu parçayı eğer toplarsam toplamın sonucu da yine 160 metre olur. Ama bu işlem çok uzundur. Yani testte benim işime yaramaz. Bazen işte bu kısa sürelerde işte 3 saniye, 4 saniyelik 20 ile çarpmış, 30 ile çarpmış, 40 ile çarpmışlar da kullanabilirim. Ama işte 6. saniye, 7. saniye, 8. saniye gibi sorular verirse ya bunu kullanmam biraz sıkıntılı. Neden? Çünkü çok işlem yapmam lazım ve toplamam lazım. O zaman bizim için hemen kurtuluş yeri formüldür. Şekildeki iki cisim aynı anda belirtilen hızlarla harekete başlıyor. Cisimler kaç saniye sonra karşılaşırlar? Şimdi bunun alacağı yola x1 dersem bunun da alacağı yol x2. Süreleri de eşit olduğu için karşılaşma sürelerini yazabilirim. Hemen yazalım gençler. X1 artı x2 eşittir 200 ise, bakın burada bir şey hatırlatayım. Eğer ivmeli harekette probleminiz varsa önce ivmeli hareketi halledin. Çünkü buradaki yapılan bütün işlemlerin hepsi o ünitede yapmış olduğumuz soru çözümlerinin benzeridir. Ha, biri yatayda hareket ediyor, bu ise düşey üzerinde hareket ediyor. X1 için yazarsam 5 çarpı t'nin karesi artı diğeri için yazdığımda 40 çarpı t eksi 5t kare, çünkü yavaşlıyor. Eşittir 200 yaptı. Bakın 5t kareler birbirini götürdü. 40t 200 ise 5 saniye olarak bulacaksınız. Peki pratik yolda ne olur? Buradaki yapacağımız şey aynı karşılaşma soruları gibi düşünürsünüz. Bu sanki sabit gibi alırsınız. O zaman x eşittir v0 çarpı t alırsınız. Bağıl hızda bunun hızını sabit kabul et. Çünkü ilk hızı yok. Hemen yazdım, 200 eşittir ve 0'da 40 yazarsak 40 çarpı t'den işte 5 saniye sonra karşılaşır. İlk hızı olsaydı örneğin ne yapalım? Soruyu değiştirelim. 10'la bu atılsın aşağıya. Bu da ne yapalım? Hemen şuradan çizersek bu da 40'la yukarıya gönderilsin. Yani şuradaki soruyu buraya uyduralım. Yine aradaki mesafe 200 metre olursa 10 artı ne yazacağım buraya? 40 çarpı t. O zaman t'miz ne olacaktır? Bu soru için burası 50 yaptığı için 4 saniye olarak bulmuş oluruz. Yani esasında karşılıklı gelen iki aracın karşılaşma soruları gibi de düşünebilirsiniz.
Evet gençler, şimdi birinci bölümü bitirmiş olduk. İkinci bölümde yine soru çözümlerini yapacağım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabındaki soruları çözeceğim sizlere. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalınız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız.